Eğrisine A bire iki noktasından çizilen teğetin eğimi kaçtır? Türevin bize teğetin eğimini verdiğini biliyoruz. O halde A bire iki noktasından çizilen teğetin eğimi için apsis bir olduğuna göre bir noktasındaki türevi hesaplayabiliriz. Teğetin eğimi eşittir f üssü bir. Fonksiyonun türevini alalım. bir bölü ikiyi aynen yazıyorum. Çarpı kareköklü ifadenin türevi için karekökün içerisindeki ifadenin türeviyle başlayalım. yirmi beşin türevi sıfır, eksi dokuz x karenin türevi eksi on sekiz x bölü sabit olarak ikiyi yazıyorduk ve kareköklü ifadeyi aynen yazıyorduk. O halde karekök yirmi beş eksi dokuz x kare. on sekiz ile ikiyi sadeleştirebiliriz. dokuz olur. Böylece türevi eksi dokuz x bölü iki kök içerisinde yirmi beş eksi dokuz x kare olarak elde etmiş olduk. O halde f üssü bir için x gördüğümüz yere bir yazarsak burası eksi dokuz bölü iki çarpı bir yazdığımızda yirmi beş eksi dokuz on altı, on altının karekökü dört. Böylece türevin değerini yani teğetin eğimini eksi dokuz bölü sekiz olarak elde etmiş oluruz. Şekilde y eşittir fx fonksiyonu ve fonksiyona üçe altı noktasında teğet olan doğru verilmiştir. Olduğuna göre h üssü üç kaçtır? H fonksiyonunun türevinin üç noktasındaki değeri bize soruluyor. O halde h fonksiyonunun türevini alalım. Fonksiyonun bölüm şeklinde verildiğini görüyoruz. Bölümün türev kuralını kullanacağız. Birincinin türeviyle başlarsak iki çarpı fx'in türevi iki çarpı f üssü x çarpı ikinci x eksi ikincinin türevi yani x'in türevi bir çarpı birinci iki çarpı fx bölü ikincinin karesi yani paydadaki ifadenin karesi x kare. H üssü üçü arıyorduk. O halde türev fonksiyonunda x gördüğümüz yere üç yazalım. Böylece h üssü üç iki ile üçü burada çarpabiliriz. altı olur. altı çarpı f üssü üç eksi iki çarpı f üç Bölü payda da üçün karesinden dokuz. Şimdi f üssü üç ve f üçü elde etmeye çalışacağız. Buradaki doğrunun fx fonksiyonuna üçe altı noktasında teğet olduğu burada ifade edilmişti. Ve biz teğetin eğimini türev yardımıyla hesaplayabildiğimizi biliyoruz. Türev teğetin eğimine eşitti. Teğetin eğimini bize veriyordu. Burada çizilen teğetin apsisi üç olan noktadan çizildiğine göre üç noktasındaki türev yani f üssü üç teğetin eğimine eşit olur. Ve teğet doğrusunu takip ettiğimizde burada orijinden geçtiğini görüyoruz. üç altı noktasının apsis ve ordinatını gösterirsek bunun için aşağıya doğru x eksenine doğru bir dikinelim. Apsisi üç olduğuna göre şuraya k dersek O K uzunluğu üç, ordinatı da altı olduğuna göre dikey uzunlukta altı olur ki burası doğrunun teğet doğrusunun eğim açısıdır. Ve tanjant alfanın bize eğimi vereceğini biliyoruz. O halde M T eşittir tanjant alfa ve tanjant alfaya da baktığımızda karşı bölü komşudan altı bölü üçten iki olduğunu anlıyoruz. Böylece türevin değerinin de iki olduğunu anlıyoruz. O halde f üssü üçün değeri iki oldu. üç altı noktası fx fonksiyonunun üzerinde olduğuna göre koordinatları fx fonksiyonunun denklemini sağlamalı. O halde x gördüğümüz yere üç, y gördüğümüz yere de altı yazarsak altı eşittir f üç olur. Böylece f üçün değerini de elde etmiş olduk. altı. O halde türevin değerini hesaplarsak altı çarpı iki on iki, eksi iki çarpı altı on iki bölü dokuz. Böylece sıfır bölü dokuzdan türevin değerini sıfır olarak elde ederiz. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fonksiyona üçe iki noktasında teğet olan doğru x ekseninin pozitif tarafı ile kırk beş derecelik açı yapmaktadır. Olduğuna göre h üssü bir kaçtır? H fonksiyonunun türevini alacağız. Öncesinde türevin daha rahat anlaşılabilmesi adına f kare iki x artı biri f iki x artı birin karesi olarak yazmak istiyoruz. İsteyenler bu haliyle de türev alabilirler. Şimdi türev alırsak ikiyi ön tarafa alıyoruz. iki çarpı parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıp dereceyi bir azaltacağız. F iki x artı bir derece iki idi, bir azaldığında bir olur, yazmıyorum. Çarpı parantez içerisindeki fonksiyonun türevi. Burada bir bileşke fonksiyon görüyoruz. Türev alırken ne yapıyorduk? Önce en dışarıdaki fonksiyonun üstüne türevi yazıyorduk. F üssü. Sonra onun önündeki kısmı aynen yazıyorduk. iki x artı bir.
Çarpı sonra türevi bir içeriye aktarıyorduk. İçeride iki x artı bir var. iki x artı birin türevi de iki olur. H üssü biri arıyorduk. Yani türevin bir noktasındaki değerini x gördüğümüz yerlere bir yazalım. Böylece h üssü bir. Burada iki ile ikiyi çarpabiliriz. dört çarpı f üç çarpı f üssü üç olur. Şimdi f üç ve f üssü üç değerlerini elde etmeye çalışacağız. Grafiğe baktığımızda üçe iki noktasının fx fonksiyonunun üzerinde olduğunu görüyoruz ki o halde bu noktanın koordinatları fonksiyonun denklemini sağlamalı. X gördüğümüz yere üç, y gördüğümüz yere iki yazarsak buradan iki eşittir f üç elde ediyoruz. Böylece f üçün değerini elde ettik iki. Bu doğrunun üçe iki noktasında fx fonksiyonuna teğet olduğu burada ifade edilmişti. Ve biz teğet doğrusunun eğimini türev yardımıyla hesaplayabildiğimizi biliyoruz. Türev bize teğetin eğimini verecektir. Noktanın apsisi üç olduğuna göre o halde üç noktasındaki türev bize teğetin eğimini verir. O halde M T teğetin eğimi eşittir f üssü üç yazabiliriz. Teğet doğrusunu takip ettiğimizde x ekseni ile bu tarafta kırk beş derecelik açı yaptığını görüyoruz ki burada da ifade edilmişti. Böylece doğrunun eğim açısı kırk beş derece olduğuna göre tanjant alfa yani tanjant kırk beş bize doğrunun eğimini verecektir. Ve tanjant kırk beşin de bir olduğunu biliyoruz. Böylece teğetin eğimini bir olarak elde etmiş olduk. O halde türevin değeri de bire eşitmiş. F üssü üçü de bir olarak elde ettiğimize göre dört çarpı iki çarpı birden h üssü birin değerini sekiz olarak elde etmiş oluyoruz. Şekilde y eşittir fx fonksiyonu ile ikiye kök üç noktasındaki teğeti verilmiştir. Olduğuna göre h üssü bir kaçtır? H fonksiyonunun türevinin bir noktasındaki değerini arıyoruz. O halde h fonksiyonunun türevini alalım. Öncesinde f kare üç x eksi bir ifadesini f üç x eksi birin karesi olarak yazmak istiyoruz. Türevin daha rahat anlaşılabilmesi adına isteyenler bu haliyle de türev alabilirler. Fonksiyonun türevini alırsak ikiyi ön tarafa alıyorum. iki çarpı parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıp dereceyi bir azaltacağız. Derece iki olduğuna göre bir azaldığında bir olur. Yazmıyorum. Çarpı parantez içerisindeki fonksiyonun türevi yani f üç x eksi birin türevini alacağız. Bu bileşke fonksiyon biçiminde bir fonksiyon. Dolayısıyla türevi biliyoruz. Önce en dışarıdaki fonksiyonun üstüne veriyorduk. Yani f üstüne. Sonra onun önündeki kısmı aynen yazıyorduk. üç x eksi bir.
Sonra türevi bir içeriye aktarıyorduk. İçeride de üç x eksi bir olduğuna göre bunun türevi de üç olur. H üssü biri arıyorduk. O halde x gördüğümüz yerlere bir yazarsak h üssü bir, iki ile üçü çarpabiliriz burada. altı çarpı f iki çarpı f üssü iki olur. Şimdi f iki ile f üssü ikinin değerlerini elde etmeye çalışacağız. Grafiğe baktığımızda ikiye kök üç noktasının fonksiyonun üzerinde olduğunu görüyoruz. O halde bu noktanın koordinatları fonksiyonun denklemini sağlamalı. X gördüğümüz yere iki, y gördüğümüz yere kök üç yazarsak kök üç eşittir f iki olur. Böylece f ikinin değerini elde etmiş olduk. Kök üç. Buradaki doğru fx fonksiyonuna teğet olan bir doğru ve teğetin eğimini türev yardımıyla hesaplayabildiğimizi biliyoruz. Teğet fonksiyona ikiye kök üç noktasında teğet, o halde apsis değeri iki olduğuna göre iki noktasındaki türev bize bu teğetin eğimini verecektir. O halde teğetin eğimi eşittir f üssü ikidir. Teğet doğrusunu takip ettiğimizde x ekseni ile pozitif yönde burada altmış derecelik bir açı yaptığını görüyoruz. O halde bu açı bu doğrunun eğim açısıdır. Böylece eğimi tanjant alfadan, yani burada tanjant altmıştan, tanjant altmışın değerinin de kök üç olduğunu biliyoruz. Kök üç olarak elde ederiz. O halde eğim kök üç olduğuna göre türevin değerinin de kök üç olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde burası kök üç olduğuna göre kök üç ile kök üçü çarptık üç, üç ile de altıyı çarparsak türevin değerini on sekiz olarak elde etmiş oluruz. Parabolü x eşittir eksi üç noktasında y eşittir eksi iki x doğrusuna teğet olduğuna göre k kaçtır? Parabolün bir bölümünün grafiğini bu şekilde çizmiş olalım. X eşittir eksi üç noktasında y eşittir eksi iki x doğrusuna teğet olduğuna göre bu şekilde bir grafik çizelim. Noktamızın ismi t olsun. Apsis değeri de eksi üç. Fonksiyona fx fonksiyonu diyelim. Böylece fx fonksiyonuna apsisi eksi üç olan noktadan teğet çizildiğini söyleyebiliriz ki türevin bize teğetin eğimini verdiğini biliyoruz. O halde Eksi üç apsisli noktadan teğet çizildiğine göre eksi üç noktasındaki türev bize teğetin eğimini verecektir. Teğetin eğimi eşittir f üssü eksi üç. Teğet doğrusunun denklemini biliyoruz. Y eşittir eksi iki x ve bu durumda x'in katsayısı olan değerin bize doğrunun eğimini verdiğini biliyoruz. O halde x'in katsayısı eksi iki olduğuna göre teğet doğrusunun eğiminin eksi iki olduğunu anlıyoruz. M T eşittir eksi iki. Böylece türevin eksi ikiye eşit olduğunu elde etmiş oluyoruz. Türev teğetin eğimiydi ve teğetin eğimini de eksi iki olarak elde ettiğimize göre türev eksi iki olmuş oldu. O halde fonksiyonun eksi üç noktasındaki türevini yazmak için türevini alalım. F üssü x eşittir iki x karenin türevi dört x artı mx'in türevi m olur. O halde f üssü eksi üç için x gördüğümüz yere eksi üç yazarsak eksi on iki artı m olur. Böylece türevi eksi on iki artı m olarak elde ettiğimize göre eşittir eksi ikiden m'nin değerini on olarak elde etmiş oluyoruz. T noktası hem fx fonksiyonunun üzerinde hem de teğet doğrusunun üzerinde. Doğrunun denklemini tam olarak bildiğimiz için doğrunun denkleminde yerine yazarsak buradan ordinat değerini elde edebiliriz. X eksi üç olduğuna göre x yerine eksi üç yazdığımızda y eşittir eksi iki çarpı eksi üçten ordinatın altı olduğunu anlıyoruz. Şimdi fonksiyonda da yerine yazalım. X gördüğümüz yere eksi üç, y gördüğümüz yere altı yazacağız. Böylece altı eşittir. X gördüğümüz yere eksi üç yazdığımızda eksi üçün karesi dokuz, dokuz çarpı iki on sekiz. Burada eksi üç yazdığımızda eksi üç m artı k oldu. Şuradan devam edelim. M'nin değerini de on olarak elde etmiştik. O halde altı eşittir on sekiz eksi üç çarpı on otuz artı k. on sekiz eksi otuz eksi on iki. Eksi on ikiyi altının yanına artı olarak gönderdiğimizde böylece k'nın değerini on sekiz olarak elde ediyoruz. Fonksiyonunun x eşittir p apsisli noktasındaki teğeti y eksenini sıfıra dört noktasında kesmektedir. Buna göre p'nin pozitif değeri kaçtır? Türevin bize teğetin eğimini verdiğini biliyoruz. X eşittir p apsisi noktadaki teğetin eğimi için p noktasındaki türevi hesaplayabiliriz. O halde p noktasındaki türev bize teğetin eğimini verecektir. Fonksiyonun türevini alırsak Bu arada fonksiyonu f ile isimlendirmiş olduk. Türev aldığımızda altıyı aynen yazıyoruz. Çarpı karekök x'in türevinin bir bölü iki karekök x olduğunu ifade etmiştik. Buradan altı ile ikiyi sadeleştirdiğimizde üç, böylece türevi üç bölü karekök x olarak elde etmiş oluyoruz. O halde P noktasındaki türev için x yerine P yazdığımızda üç bölü karekök P türevin değeri, yani teğetin eğimi olur. Noktanın apsisi P. Ordinatını elde etmek için fonksiyonda x gördüğümüz yere P yazarsak fx'i y olarak aldığımızda y eşittir altı karekök P olur. Böylece noktanın apsisi P, ordinatı da altı karekök P oldu. P'ye altı karekök P. Böylece teğet doğrusunun üzerindeki bir noktanın koordinatlarını biliyoruz. Eğimini de yazmıştık. O halde buradan teğet doğrusunun denklemini yazabiliriz. Noktanın koordinatlarını her zaman yaptığımız gibi x sıfır, y sıfır olarak isimlendirdik. O halde teğet doğrusunun denklemi y eksi y sıfır, y eksi altı karekök p eşittir eğim çarpı üç bölü karekök p, x eksi x sıfır, x sıfır da p. Böylece teğet doğrusunun denklemini yazmış olduk. T ile burada da gösterelim. Denklemi düzenleyebiliriz. Bununla birlikte düzenlemek istemiyoruz. Y eksenini sıfıra dört noktasında kestiği burada ifade edilmişti teğet doğrusunun. Böylece bu noktanın teğet doğrusunun üzerinde olacağına dikkat edelim. Teğet doğrusunun bu şekilde olduğunu düşünelim. Y eksenini kestiği bu sıfıra dört noktası teğet doğrusunun üzerinde olacaktır. Böylece bu noktanın koordinatlarının denklemi sağlaması gerektiğini biliyoruz. O halde x yerine sıfır, y yerine dört yazdığımızda dört eksi altı karekök p eşittir üç bölü karekök p çarpı x yerine sıfır yazdığımızda sıfır eksi p'den burası eksi p olur. Bu tarafı karekök p ile çarparken üç ile de eksi p'yi çarpalım. dört ile karekök p'yi çarptık. dört karekök p eksi karekök p ile karekök p'yi çarparsak p, altı ile çarparsak altı p eşittir. üç ile eksi p'yi çarptığımızda eksi üç p. Eksi altı p'yi karşıya gönderdik. Böylece dört karekök p eşittir üç p oldu. Buradaki p'yi karekök p çarpı karekök p olarak düşünürsek, böylece bu eşitliğin sağlanması için ya karekök p'nin sıfır olmalı Böylece sıfır ile bir sayının çarpımı sıfır. Eşitliğin sağ tarafında yine sıfır ile bir sayının çarpımı sıfır olacağından eşitliğin her iki tarafı da sıfır olur. Böylece eşitlik sağlanmış olur. Veya dört ile üç karekök p eşit olursa karekök p'ler birbirinin aynı. dört ile üç karekök p de aynı olursa böylece eşitliğin sol tarafı eşitliğin sağ tarafıyla aynı olmuş olur ki böylece yine eşitlik sağlanmış olur. Buradan p eşittir sıfır olur ki bizden p'nin pozitif değeri isteniyor. Burada üç eşitliğin diğer tarafına bölü olarak gönderirsek dört bölü üç eşittir karekök p. Buradan da p'nin değerini on altı bölü dokuz olarak elde ederiz. on altı karekök dışına dört olarak, dokuz da karekök dışına üç olarak çıkınca on altı bölü dokuz karekök dışına dört bölü üç olarak çıkmış olur. O halde p'nin değeri on altı bölü dokuzdur pozitif değeri.